Kuzu göbeklerini bu şekilde küçük küçük doğradık. Önce bir tabii üç beş tur yıkadım, beş tur yıkadım belki. Çünkü kumsal yerde olduğu için içinde bayağı kum vardı. Arkasından şimdi bunları böyle bu irilikte doğradım. Sonrasından bunları anne ne kadar kaynatıyoruz? Bir yarım saat kaynatacağız, süzeceğiz.
Yarım saat kaynadı.
Sonrasında sote gibi soğan, işte neler katmak istersen içine soğan, sarımsak kavurarak yapacağız. Çünkü kuvvetli bir mantar, hafif kaynatmak gerekiyor. Kaynatmadığımızda biraz dokunma yapabiliyor. Çok değerli bir mantar kuzu göbeği.
Kaç oldu? On.
Evet, e, kuzu göbeklerinin ikinci aşamayı size çekmeyi unuttum. Şöyle yaptık arkadaşlar. Önce bunları bir üç beş sefer, yani kumundan ayıklanana kadar suda tekrar tekrar süzdüm, suda beklettim. Bu şekilde doğradık. Annemin tarifi. E, ardından bir yirmi dakika yarım saat gibi kaynatıp suyunu süzdük. Hafiften sıktırdık. Çünkü o şekilde olmazsa biraz kuvvetli mantar olduğu için. Tabi bunlar annemlerin yani geleneksel öğrenilmiş şeyler. Tabi bunun normal bir zarar var mıdır yok mudur bilimsel olarak bilmiyoruz tabi ama yani bu yörede bu şekilde kanaat getirilmiş herhalde. Bunu önce bu şekilde pişiriliyor. Kaynatmadan yapılırsa malaş mantarını da özellikle böyle yapıyorlar. Bizde miremeli deniyor. Suyunu süzdük. Ee, suyunu süzdükten sonrasında
Suyuna tuz attım mı ki ben? Bakalım. Bak bakalım.
bunları sote şeklinde
Kaç baba?
e, dört tane soğan, işte üç beş diş sarımsak, yağ, tuz.
Yine yakın tuz attın mı? Telefon
Ben genelde arkadaşlar tabii annemin usulü soğanı önce kavuruyor. Ee, sonra bunları atar. Ben genellikle kavuracağım şeyi önce kavururum.
Tuzu var mı? Tuzu var mı?
Soğan içinde çok ölmesini istemem. Ben biraz diri seviyorum. Soğanı diri sevenler için soğanı sonradan atmak daha güzel. Ama soğan ölmüş olsun, ben içinde soğandan hoşlaşmıyorum diyenler için ise e, ne? Önce soğanı kavurmak daha mantıklı. Hafif de salça. Domates, biber hafif belki ekleyebilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Pul biber, karabiber. Bunlar biraz daha şahsi, yani damak tadına göre içine atacağınız şeyler. Bizde şu an baharat falan yok. Tuz, yağ, soğan, sarımsak, hafif salça. Bir kaşık. Domates bu mevsimde atmak istemiyorum. Çünkü sera domatesi ben kullanmıyorum. Size de tavsiye etmiyorum. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Hoşça kalın. Dostça kalın.